Merhaba çocuklar. O güzel insan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan ettiği Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı yürekten kutluyor. Hepinizi öpüyorum. He, şunu da söyleyeyim ki bakmayın siz bizim yaşlarımıza. Bu bizim de bayramımız. Çünkü biz de anne ve babalarımızın çocuklarıyız. Her 23 Nisan'da annemin ve babamın bayramını kutluyorum çocuğum deyişini hep hatırlarım. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli güzel günler. Motorları maviliklere süreceğiz hep birlikte. Bayramlar sizinle güzel, sizinle heyecanlı. Hepinizi yüreklerinizden öpüyor, mutluluklar diliyorum. Kalın sağlıcakla.